Hayatınızda mucizeye yer varsa doğru kanaldasınız. Joseph Murphy, Bilinçaltının Gücü kitabında oldukça ilginç bir hikaye paylaşır. Bilinçaltının espriden anlamayacağını ve yorum yapmayacağını anlatan bu çarpıcı hikaye şöyle anlatılıyor. Yıllarca Caxton Hall'de kendi kurmuş olduğum London Truth Forum'da seminerler verdim. Buranın müdürü Doktor Evelyn Fleet bana küçük kızı hem insanı sakat bırakabilen romatoid artrite hem de görüntüyü bozan ve acı veren bir cilt rahatsızlığı olan sedef hastalığına yakalanan bir adamdan söz etti. Birçok tedavi denenmiş ama doktorların yaptığı hiçbir şey işe yaramamıştı. Adam umutsuzluğun eşiğindeydi. Kendine ve arkadaşlarına durmadan aynı şeyi söylüyordu. Kızımın iyileştiğini görmek için sağ kolumu verirdim. Doktor Fleet'in söylediğine göre bir gün bu aile arabayla gezmeye çıkmıştı. Arabaları başka bir arabaya çarpmıştı. Babanın sağ kolu omuzdan kopmuştu. Hastaneden eve döndüğünde kızının artritinin ve sedef hastalığının iyileştiğini görmüştü. Bilinçaltınıza yalnızca sizi her açıdan iyileştirecek, koruyacak, yükseltecek ve size ilham verecek telkinler göndermeye dikkat etmelisiniz. Unutmayın, bilinçaltımız esprileri anlamaz. Sadece sözünüzü dinler.